Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Önemli bir gelişmeyle başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri uçak gemisi Souda üssüne demirlemiş durumda. dört römorkör eşliğinde Girit'te bulunan Yunanistan'ın Souda üssüne Amerika Birleşik Devletleri uçak gemisi konuşlandı. üç Ocak'a kadar iskeleye demir atmış durumda. Bu kapsamda geminin görüntüleri de Yunan medyası tarafından servis ediliyor. Truman gemisinin yüz üç bin ton olduğu ve otuz knot hıza ulaştığı da ifade edilmiş. Mürettebatı altı bin iki yüz elli deniz piyadesinden oluşuyor. doksan jet veya helikopter taşıyabiliyor. Perşembe günü saat on dokuzda Yunanistan'a geldi şeklinde haberler servis edilmiş. Bilindiği gibi onuncu blokta parselleri korumak için Amerika denizaltı, uçak gemisi ve savaş gemilerini bölgeye yollamıştı. Fakat Yunan medyası sondajlardan endişelenmeye başlamış. Şu şekilde: Yunanistan'ın mevduatlarını kullanmasını kim engelliyor? Amerika ve İsrail'in rolü nedir şeklinde soru yöneltmişler. Büyülü bir şekilde Yunan yataklarından yararlanmaya yönelik tüm girişimler engelleniyor. Bir enerji krizinin ortasında saniye sıvılaştırılmış doğalgaz hakim cümlesi kullanılmış. Bunca zamandır gözümüzün önünde gerçekleşen ve kendi ülkemizi Yunanistan'ı ilgilendiren, ülkemizin enerjik olarak sıkıntı çektiği bir dönemde yurt dışından fon ararken kullanamadığımız devasa hidrokarbon yataklarını ilgilendiren devasa bir oyuna tanık oluyoruz şeklinde Yunan basını artık akıllanmaya başlamış. Bilindiği gibi Amerika'ya ve Katar'a peşkeş çektikleri gazlardan dolayı an itibariyle bu şekilde bir haber servis ediliyor. Şu cümle kullanılmış: İngiltere, Amerika, Rusya ve Çin Doğu Akdeniz'de hidrokarbon yatakları için pozisyon almaya çalışıyor. Korkunç bir enerji krizimiz var ve ülkemiz acı çekmesine rağmen örneğin İonya Denizi'nde herhangi bir şeyi başlatmak için en ufak bir şey yapmadık. Tam olarak aynı zamanda krizden sıkıntılı olarak iki enerji devi ExxonMobil ve Total'in Girit'in güneyindeki son derece zengin yatakları bilmelerine rağmen kesinlikle hiçbir şey yapmamaları tesadüf değildir. Girit'in güneybatısı ve Girit'in batısında yirmi yedi Haziran iki bin on dokuzda sözleşmeler imzalanmıştı ve bu dönemden beri konsorsiyumla anlaşmalar yapılsa da ne olduğuna dair haberimiz yok. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın Mısır medyası Arab News Haber Ajansı'na yaptığı tuhaf ve anlaşılamaz açıklamaları da duyduk. Yunanistan R E S'e inanıyor. Yunanistan çok basit bir nedenle gaz ve petrol bulmak için Akdeniz'in dibinde madenciliğe başlamayacaktır. Onu bulmak ve kullanmak on ila yirmi yıl sürer ve maliyet açısından örneğin Suudi Arabistan petrolüne kıyasla çok daha pahalı olacaktır. Dolayısıyla ekonomik açıdan Yunanistan'ın petrol üreten bir ülke olduğunu düşünmüyorum şeklinde Dendias'ın açıklamalarına yer verilmiş. Haber şöyle devam ediyor.
Ve tüm saygımla Ege yeryüzü cennetidir. Onu Meksika körfezine çevirmeyi planlamıyoruz. Yunanistan Dışişleri Bakanı sonuç olarak Yunanistan enerji arz güvenliğine sahip olmak istiyor açıklamasında bulundu. Bu şekilde ilginç açıklamaları görmekteyiz. Bununla ilgili baktığımızda Yunan medyası Dışişleri Bakanı'nı topa tutmuş. Yunanistan korkunç uluslararası çıkarların belası karşısında şimdiye kadar ekonomik bağımsızlığını tırnakları ve dişleriyle istismar etmemeyi ve muhtemelen en gelişmiş jetleri ve silahları sondaj yoluyla satın almamayı seçti. Kendi mevduatlarımız var ve bu ülkemiz için aşırı derecede kışkırtıcı. Türkiye yakında birkaç önce bulunan Karadeniz Sondaj Kulesi'ni kullanmaya başlayacak. Erdoğan zaten muzaffer, ancak Atina'dan, Ege'de, İonya'da, Girit'in güneyinde ve başka yerlerde ne ses var ne de başka bir şey. Yunanistan'ın maden zenginliğinin sömürülmesini, ekonomik ve savunma gücünü arttırmasını istemeyenler kimler? Büyük olasılıkla Helenizmi esas olarak bölgedeki kendi yeraltı planları için kullanıyorlar ve Yunanistan'ın başını kaldırmamasını isteyenler var şeklinde. Aksi takdirde bunlar başka türlü açıklanamaz gibi gibi Yunan medyasında ilginç haberler servis edilmiş. Yine ülkemizin üç Navtex yayınladığını görmekteyiz. Navtex, Türkiye iki bin yirmi iki için Ege'yi taahhüt ediyor. Ankara yakın gelecekte neler hazırlayabilir başlığı kullanılmış. Yunan medyasında yazan cümleye baktığımızda büyük olasılıkla Ankara iki bin yirmi ikide yüzer sondaj kuleleri ve filosu ile Yunanistan'a meydan okumak istiyor. Türkiye Ege'de savaş iklimi oluşturuyor. Türk gemileri Navtex bölgesine karşı yaklaşıyor. Türkiye Navtex yayınlayarak bölgeye yerleşiyor. Türkiye üç yasa dışı Navtex ile iki bin yirmi iki boyunca tatiller ve kutlamalar hariç Ege'deki üç bölgeyi havacılık tatbikatı için kapattı cümlesi kullanılmış. Bu kapsamda ordumuzun yayınladığı Navtex'i görmektesiniz. otuz Aralık on beş kırk tarihinde yetkili İzmir Navtex istasyonu tarafından Ege'de yayınlanan Navtex'ler burada servis edilmiş. Bazı günler hariç, burada da görüldüğü gibi hafta sonları ve tatiller hariç ve aşağıdaki tarihler hariç bir Ocak, altı Ocak, yedi Mart, yirmi beş Mart gibi gibi gidiyor. Navtex yayınlanmış. Yine bunun dışında ikinci Navtex de burada servis edilmiş ve üçüncü Navtex de burada servis edilmiş. Şu cümle kullanılıyor. Türkiye ile uğraşanlar için bilinmelidir ki bu üç bölge Türkiye tarafından neredeyse her zaman en az son on beş yıldır dokuz aydan itibaren uzun süre boyunca Navtex'lerle bağlanıyor. Aslında bu Navtex ya bir sonraki yıl için ya da bir önceki yılın sonunda toplu olarak veriliyor ve bir yıl boyunca geçerli oluyor. Türklerin neden sürekli bu bölgeleri işgal ettiğine dair makul soru Ege'deki Türk deniz bölgelerinin sınırlandırılmasıyla ilgili olarak Türklerin bizimle olan keşif temaslarında iddia edecekleri alanların bu alanlar olacağı yanıtına sahiptir cümlesi kullanılmış. Türkiye'nin apaçık hedefi her şeyin gösterdiği gibi Ege'de uzun süredir gerçekleştirilen tatbikat alanlarında varlığını sürdürmektir. Yunanistan'ın yıllardır işgal ettiği bölgeler ancak özellikle son yıllarda Türkiye tarafından dillendiriliyor cümlesi kullanılmış. Yunan donanması ve hava kuvvetleri Türk kuvvetlerinin kışkırtıcı eylemlerine ve Türk rejiminin yayılmacı eğilimine karşı hazır bekliyor. Gerçek şu ki özellikle Yunan filosunun onlarla mesafemizi korumanın iyi olduğunu öğrettiği iki bin yirmi yazından beri nadiren Ege'de Türkler egzersiz yapmaya çalışıyor. Ancak Navtex'e baktığımızda Türkiye Ege'nin göbeğinde böyle bir yetkisi olmadığı halde yine Navtex yayınlıyor. Her halükarda bu Ankara'nın Neo-Osmanlı politikasının devamıdır şeklinde Yunan basını görüldüğü gibi üç haberde de ağlamaya doyamamış. Yunan medyasındaki haberler bu şekildeydi. Diğer haberimize bakalım. Endonezya'ya gidiyoruz. Dost ülke Endonezya'nın Aceh kenti kıyılarına sürüklenen yaklaşık yüz yirmi Arakanlı Müslüman mültecinin yani Rohingyalıların bulunduğu teknenin Kering Gung ASEAN limanında Endonezya donanması tarafından kurtarıldığı duyuruldu. Yine Endonezya donanmasının sık sık Amerika Birleşik Devletleri ile tatbikat yaptığını da hatırlatalım. Amerika Birleşik Devletleri ile Endonezya ordusu arasında son dönemde tatbikatlar artmış durumda. Bu kapsamda Endonezya ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yapılan bir tatbikattan görüntüyü de görmektesiniz. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.